Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Uzun zamandır video atamadım çünkü 3 haftadır yoktum. O yüzden bugün geldim. Şimdi videomuza başlayalım. Çok güzel bir haberim var. Bana ne çıktı tahmin edin. Griff çıktı. 104 kupa yaptım. Ve güzel bir tane daha haberim var. Buradaki mücadeleyi de tamamladım. Griff nereden çıktı diye sorarsanız nereden çıktığını göstereyim hemen. 45'teki mega kutudan çıktı. Bu arada Brawl Pass'in bitmesine de 22 gün kalmış. Biz 48'deyiz, 49'a geçeceğiz. Neyse, Griff'le bir maç yapalım. Şöyle çift hesaplaşmaya gireceğim bu sefer. Oo, şurada iki kutu var. Hayır, olamaz, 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 hayır. Hayır, kaç, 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 kaç. İnternet de çekmiyor. Kaç. O Penny bizi alacak gibi duruyor. Oo. Nereye gitsem birisi çıkıyor. Aha, kaybettik. Atışları böyle. Ultisini de birazdan göstereceğim. Atışları böyle değişik para gibi bir şey atıyor. Bakın şöyle yuvarlak yuvarlak. Ultisi de bu, kart fırlatıyor. Tara'nın kartı. Değil tabii ki de Tara'nın kartı. O takımı indirdik bile biz. Şuradan bir takım daha indirsek ne güzel olur değil mi? Oo, bir takım daha indirdik. Şu anda 7, 8, 9 yükümüz var. O karşı takımın 5 yükü var. Biz onları yenebiliriz. Ona bedavadan yük vermiş. Hop, bir daha ulti kullanalım ve kazandık. Bu arada ultiyi attık diyelim ki biz gidiyoruz. Duvarın içinden geri geçebiliyor ulti.
Bu arada galiba ikimiz de 102 kupaydık. Yok, o 102'ymiş, ben 104'müşüm. Ama 113'üm. Burada nasıl 104 gözüküyor? Neyse arkadaşlar, başka bir şey var mı yeni çıkarttım? Herhalde yok. Griff'le bir maç daha yapalım. 3 2 maç daha yapalım. Griff'le bitireceğim videoyu. Şuradan kutuları keselim. Ay, kutuları keselim. Dedim yanlışlıkla, kutuları alalım. Karakter kötü mü? Kötü değil ama o kadar da güzel değil. Ortadaki kutuları almışlar mı? Sen kaç öbür Griff? Ay, telefon düştü. Bu arada ben iki tane yeni popit aldım. Birisi bu. Birisi bu. Bir de şu vardı önceden. Toplamda şu anda 3 tane popitim var. Şöyle ortayı bir bakalım var mı? Az önce tam burada ölmüştüm. Hop. Aha, orada birisi var, dörtlük. Kaçalım. Şöyle ortaya bir bakak, birisi var mı? Hop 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 hop. 7 yük. O da 10 yük. Şu yükü de alınca 11 yükümüz oluyor. O 79, ben 104. Ha, aha. Yok, 104 değil. 122. 15.200 olmamıza son 3 kupa. Bakalım. Şu anda en düşük kupa 94. Devran kim be? Profiline bir bakalım. Ben bunun isteğini neden kabul etmişim ki? Bunu sileceğim.
Sildik o arkadaş. Ha. Şöyle şu anda 29 arkadaşımız var. Ay. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.